Bileşik tübüler bezlerde hep tüp şeklindeki bezler bir araya geliyorlar. Bir interkaler kanal, bir intralobüler kanal ve interlobüler kanal olarak pardon e, intralobüler kanal ve interlobüler kanal olarak da devam ediyor. Yani nedir? Birçok bezin bir araya gelmesiyle, şu salgı bölümüydü kalın olan biliyorsunuz. Bir, birçok bezin bir araya gelmesiyle oluşuyorlar ve e, bunlar boşaltım kanallarıyla birleşerek boşaltım kanallarıyla e, boşalıyorlar. Bunlara bileşik tübüler bezler en çok midenin kardiya ve pilor bölümünde görülüyor. Buna da üç yıldız atın lütfen, örnekler önemli. Bileşik tübüler bezin örneği midenin kardiya ve pilor bölümünde. Tekrar edecek olursak bileşik tübüler bezler birçok tübüler bezin birleşerek oluşturduğu kanalları da birleşerek oluşan bezler. Bakın burada görüyoruz birçok tübüler bez birleşerek bir kocaman e, kanalla mideye açılıyor. Şimdi bileşik asiner bezlere bakalım. Asiner. Yani bakın burada asinus şeklinde, tüp şeklinde değil de daha çok bakın özellikle şurada daha güzel çizmişler. Bunlar bileşik asiner bezler, tüp şeklinde değil ama daha yuva asiner yapıda bezler. Bunların da aynı şekilde bir interkaler kanalları var. Sonra bunlar bakın üç tane interkaler birleşmiş. Bir tane lobçuk içi kanal, yani intralobüler kanal. İntralobüler kanallar bak dört beş tanesi birleşmiş. İnterlobüler kanallar ve ana kanal olarak da devam ediyor. İşte bütün olay bu arkadaşlar. Bileşik asiner bezlerde de pankreas, iyi bir egzokrin pankreas. Lütfen buraya not alın. Egzokrin pankreas birleşik tübüler bezlere de güzel bir örnek olarak sayılabilir. Bakın burada gördüğümüz gibi. Şimdi bakın şunlar bezler, şunlar merokrin salgı yapan granüller. Bakın bezlerin lümeni şurada küçücük görülüyor. Görüyor musunuz? Burada küçücük bezlerin lümeni var. Bakın şurada bir kanalcık var. Bu çok güzel bir çıkmış. Bakın şurada küçücük bir kanalcık var. Şurada küçücük bir kanalcık var. E, pankreas çok sıkı bir doku olduğu için kanalcıklar böyle biraz ezilip büzülebiliyorlar. Ve burada gördüğümüz küçük kanallar şu olmasa bile şu ve şuna rahatlıkla interkaler kanal diyebiliriz. Bu birazcık daha sanki birleşmeye başlamış, intralobüler hale girmiş. Şimdi geldik karışık bezlere. Bileşik tübülo asiner bezler. Bakın burada gayet güzel görüyoruz. Hem asiner bezler, salgı yapan bölümü, hem de bakın şurada düz. Bakın şurada düz. Şurada düz. Hem de tübüler bezler bir arada bakın. Hem asiner hem tübüler. Hem asiner hem tübüler bezler bir arada görülüyorlar. İşte biz böyle bezlere de tübülo asiner bezler diyoruz. Tükrük bezleri ancak Parotis bezi hariç arkadaşlar, not alın lütfen. Sublingual ve submandibüler tükrük bezleri. Not alın, bu ismiyle soracağım size. Tükrük bezleri parantez içerisinde sublingual ve submandibüler tükrük bezleri ve prostat, erkeklerde bulunan prostat bezi bileşik tübüle asiner bezlere iyi bir örnektir. Parotis bezi ise buraya lütfen ekleyin pankreasın yanına. Parotis ise bileşik asiner bir bezdir arkadaşlar. Bileşik asiner bir bezdir. Aynı zamanda parotis neydi? Bir seröz bezdi hatırlarsanız. Pankreas da öyle. O zaman şöyle diyebiliriz bakın. Seröz bezler büyük çoğunlukla, büyük ço- yüzde yüz değil ama büyük çoğunlukla asiner yapıdayken müköz bezler daha çok tübüler yapıdadır. Bunu da not alın lütfen. Şimdi size özellikle ikisi bizim için çok önemli. Özel hücrelerden bahsedeceğiz. Miyoepitelyal ve sentroasiner hücreler. Steroid, steroid salgılayan hücreler de önemli elbette. Şimdi miyoepitelyal hücreler çok önemli bizim için. Çünkü miyoepitelyal hücreler, bakın bir tübülüsü ya da asinüsü, bakın şu bir tübülüs ve asinüs. Dıştan birbirleriyle bağlanarak ahtapot gibi saran hücreler. Adından anlaşılacağı gibi miyo, kasılabilen epitel hücreleri. Tekrar söylüyorum. Kasılabilen epitel hücreleri, miyoepitelyal hücreler. Bunlar sinirsel uyaran geldiği zaman, hemen örnek veriyorum. Örneğin bir limon gördüğünüzde, limonun karşıdan gördüğünüzde refleks olarak bunun ekşi olduğunu gördüğünüz için görme refleksiyle birlikte algı beyne gidiyor. Beyinden, hatta beyne bile gitmiyor. Ee, bir refleks olarak e, hemen ilk bölgeden, medulla spinalis olsa mesela medulla spinalis'in hemen arka boynuzundan ön boynuza atlayarak miyoepitelyal hücrelere bir uyarı gidiyor. Kasılın diye. Sebep şu: limon geliyor, limonu nötralize etmek için salgınızı salgılamanız gerekiyor. Dolayısıyla işte bazı yemekleri gördüğümüzde ağzımızdan bir takım e, küçük damlacıklar çıkmasının sebebi bu. Buradaki miyoepitelyal hücreler gelen bu sinirsel uyarıya bağlı olarak kasılabilen hücreler. Şunun kasıldığını düşünürseniz sanki içerisinde şey var, ne denir? E, Bir sünger var. Sıktığınız zaman süngerin suyu çıkıyor, her tarafa akıyor. Ama burada akma şekli her tarafa akma şeklinde değil. İçerisindeki kanallar vasıtasıyla çıkacak olan kanaldan dışarıya doğru bütün kanallardan hepsi de bir anda kasılıyor. O bölgedeki hücrelerin hepsi bir anda kasıldığı için bayağı ağız içine bir salgı boşalabiliyor. Yani kasılma işlevi için epitelyal hücrelerden ayrılmış, farklılaşmış bir hücre biçimi, aynı salgı epitelinin farklılaşması gibi miyoepitelyal hücrelerde farklılaşarak e, kasılabilen hücreler haline geliyorlar. Çok az kaldı. Bir beş dakika daha sabrınızı rica ediyorum. E, bunlar özellikle memede, ter bezlerinde ve tükrük bezlerinde bulunan hücreler, miyoepitelyal hücreler ve kasılma işlevi için özelleşmişlerdir. Asinusları dışarıdan ahtapot gibi kanalları e, uzamına, yani uzunlamasına sararlar. Miyoepitelyal hücreler nasıl görürüz biz peki şeylerde, e, çektiğimiz fotoğraflarda ya da gördüğümüz e, slaytlarda, e, preparatlarda? Bakın şurada miyoepitelyal hücreler hemen hemen bazal membranın, membranın hemen içinde kalan hücreler arkadaşlar. Bakın şu bir miyoepitelyal hücre, şu bir miyoepitelyal hücrenin neyi arkadaşlar? Nükleusu. Bakın şu bir miyoepitelyal hücrenin nükleusu, şu bir miyoepitelyal hücre, ancak biraz daha uzaklaşırsa mesela şuradaki, mesela şuradaki bunlar fibroblast dokunun e, bağ dokusunu oluşturan fibroblast hücreleri birbirine karıştırmamak lazım. Bakın görevi bezin salgı yapıcı ya da salgı iletici kısımlarının çevresinde bulunarak kasılmak ve böylece salgı ürününün en azından kanalın içerisinden dışarı çıkmasını ya da hücrenin içerisinden salgı kanalına itilmesine yardımcı olmak ve birbirlerine bu epitel hücreleri şurada gördüğünüz gibi bu epitel hücreleri birbirlerine bağlılar. Bakın birkaç tane e, nükleus içeren e, farklı miyoepitelyal hücreler var. Bunlar özellikle e, gelen uyarının birbirlerine iletilmesi e, anlamında gap junction'lar adını verdiğimiz oluklu bağlantılarla birbirlerine de bağlıdır. Bir başka e, farklı hücre, sentroasiner hücre dediğimiz hücre, sadece pankreasa özel bir hücre bu. Sadece pankreasın, bakın şurada, şunu bir asinüs olarak görürseniz, e, e, sağdaki resmin ortalarındayım. Şu bir asinüs, asinusun ortasında, şu da başka bir asinüs. Şu asinusun ortasında iki tane bakın miyoepitelyal hücre görüyoruz. Sentroasiner hücrelerin aksine bunlar e, Bu salgı kanallarının hemen başlangıcını yapan ve e, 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 ilk kanal olan e, interkalar kanalların ilk kısmını oluşturan ve bunları buradaki asinuslara bağlayan hücreler arkadaşlar. Bakın şuradan da bakalım. Şu kocaman bir asinus. Bakın şu biraz daha küçük bir asinus. Şurası lümen. Lümende bir sentroasiner hücre var, nükleosunu görüyoruz şurada. Bu lümenden çıkacak olan interkalar kanalla lümenin sadece pankreastaki, egzokrin pankreastaki bağlantısını yapan hücreler bunlar arkadaşlar. Dolayısıyla başka bir yerde de bulunmuyorlar. Ee, sadece pankreasta bulunmaları bizim için önemli. Kasılabiliyorlar gene. Kasılabildikleri için önemli. Hücreleri, bu hücrelerin sitoplazmaları daha açık renkte. Bakın şurada sitoplazmik kısımları da burada. Lümenin içerisinde şurada beyazla gördüğümüz kısımlar daha açık renkli boyanıyorlar. Boyanma şekli olarak böyle görünüyorlar. Evet. Steroid salgılayan hücreler de özellikle testis suprarenal, yani böbrek üstü bezi, bunun yanına adrenal bez, sürrenal bez diye farklı isimlerini yazabilirsiniz. Ee, supren, suprarenal bez, böbrek üstü bezi eşittir. Ee, daha doğrusu şöyle diyeyim, suprarenal bez eşittir böbrek üstü bezi eşittir adrenal bez eşittir sürrenal bez olarak dört tane ismi var. Bunlar özelleşmiş endokrin hücreler. Bu e, testis gibi, suprarenal bezler gibi organlarda bulunuyorlar. Bakın steroid salgılayan hücrenin klasik bir görüntüsü var. Steroid dediğimiz şey yağdan ibaret olduğu için, oldukça yağlı olduğu için bizim yaptığımız tekniklerde ksilol ve alkol serilerinden geçirince bu yağlar eriyor ve içi boşluk dolu ama sabitlenmiş yapılar olduğu için içi böyle boyanmayan beyaz boşluklar şeklinde. Bakın burada ne kadar yoğun bir şekilde görüyoruz. Testosteron da çünkü testiste e, testosteron üreten bezlerde özellikle görüldüğü için bu e, bu yapıda oldukça lipitten zengin bir yapı olduğu için böyle görünüyor. Ve sitoplazmalarında değişik büyüklüklerde lipid damlacıklarının olduğunu bize gösteriyor. Tabii ki bunlarda düz endoplazmik retikulum gelişmiş durumda. Steroid salgılayıcı hücreler. Evet. Ee, salgı, biraz önce de bahsettiğim gibi e, bez hücrelerinin üretim ve salgısı iç ve dış etkenlerin kontrolü altında. İç kontrol belli bir dönemde belirli genlerin aktif hale geçmesiyle salgılanıyor ve hücre içine bir takım büyüme faktörleri ve e, sitokinler salgılanıyor. E, kan damarları yoluyla bu bölgeye geldiklerinde salgının kontrolünü gerçekleştiriyorlar. Ancak burada daha önemlisi Genlerin aktif olmasıyla hücre içerisindeki mekanizmalar çıkıyor ve iç kontrolü sağlıyor. Dış kontrolde ise biraz önce anlattığım gibi sinirsel ya da endokrin yolla, yani hormonlarla, büyüme faktörleriyle e, o şeyin e, bezin salgı yapması ya da salgısını arttırması e, sağlanabiliyor. Bildiğim kadarıyla bitti. Evet, ben beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Biraz da geciktirdim sizi. Bir yedi dakika. Ee, daha iyi anlamanızı sağlamıştır inşallah. Ee, ben teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Ee, hepinize iyi günler diliyorum çocuklar.